Merhaba çocuklar. Bugün sizlere tarihler arasındaki çıkarma işlemini anlatacağım. Benim kendi öğrencilerim de bunu çok karıştırıyorlar. O yüzden size bunu kolay bir şekilde anlatacağım. Şimdi başlayalım. Ne yapıyoruz? Gün, ay ve yıl olarak üzerine önce hemen yazıyoruz. Çünkü burada kafamız karışabilir. Kafamızın karışmaması için burası gün, burası ay, burası da yıldı. Değil mi? Evet. Şimdi ne yapıyorum? Önce burada çok önemli bir nokta var. Günlerden başlıyorum çıkarma işlemi yapmaya. Biraz önce saatlerde de size söylemiştim bir önceki videomda. Demiştim ki küçük olandan başlanır her zaman. Burada en küçük hangisi? Gün. Gün küçük olduğu için günden başlıyorum. Eğer günde kalmadıysa aya gideceğim. Aydan isteyeceğim. Eğer ayda da kalmadıysa yıla gidip yıldan isteyeceğim. Çünkü onlar benim komşularım. Şimdi başlıyorum. 0-5 günden 25 gün çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Çünkü 5 gün 25'ten küçük. Ne yapıyorum? Aya gidiyorum. Aydan ben ne yapıyorum? Bir ay istiyorum. Ay da bana tamam diyor, sana bir ay vereceğim. Ama bir ay buraya bir olarak gelemez. Çünkü bir ayın içinde kaç gün vardı? 30 gün vardı, değil mi? Bir ayın içinde 30 gün var. 30 gün olarak gelecek. Evet. 5 günde burada var. Toplam 30 artı 5 ne olacak? 35 gün olacak. O zaman ben buraya 35 gün yazıyorum artık. Bana ay verdiği için kendisi de ne olacak? Bir azalacak. Burada 8 ay kalacak artık. Şimdi artık ben burada çıkarma işlemi yapabilirim. 35 günden 25'i çıkarıyorum. 5'ten 5 çıktı 0. 3'ten 2 çıktı 1. Burada 10 gün. Şimdi aylara bakıyorum. 8 aydan 6 ayı çıkarıyorum. 8 aydan 6 ay çıktı. 8'den 6 çıktı 2, 0. Yıla bakıyorum. 2015'ten de 2010'u çıkaracağım. 5'ten 0 çıktı 5. Buralar 0, 0, 0. O zaman demek ki sonucum 5 yıl, 2 ay ve 10 gün. Bir sonraki işlemimize bakalım. Şimdi yine ne yapıyorum ilk başta kafamın karışmaması için? Buraya gün, buraya ay ve buraya yıl yazıyorum. Tamam mı? Şimdi bunları yazdıktan sonra ne yapıyorduk? Bir tane önemli bir noktamız vardı. Neydi bu? Küçük olandan başlıyordum çıkarma işlemi yapmaya. Küçük olan ne burada? Gün. 21 günden 30 çıkar mı? Hayır. Ne yapacağım? Aya gideceğim. Diyeceğim ki bana bir ay ver. O da tamam vereyim. Ama buraya bir ay olarak gelmiyordu. Bir ayın içinde kaç gün vardı? Burası gün çünkü. Güne çevrilerek gelecekti. Bir ayın içinde 30 gün var. 21 günde burada var. O zaman ben ne yapacağım? 30 ile 21'i toplayacağım.
51 gün. O zaman demek ki burası 51 olacak. 30 günde buradan geldi ya. Bir ayın içinde 30 gün vardı. 21 günde burada var. 51 oldu toplam. Bana bir verdiği için kendisi ne oldu? Bir azalır. Burada 7 ay kaldı. Şimdi artık ben çıkarma işlemimi yapabilirim. 51'den 30'u çıkaracağım. 1'den 0 çıktı 1. 5'ten de 3 çıktı 2. 21 gün. Şimdi aylara bakıyorum. 07'den 06'yı çıkaracağım. 7'den 6 çıktı 1. 2018'den de 1945'i çıkaracağım. Bazı öğrencilerimiz şimdi burada da zorlanıyor. Ama hiç zorlanacak bir şey yok. Ne yapıyorduk? Birler basamağından başlıyorduk çıkarma işlemi yapmaya. 8'den 5 çıktı 3. 1'den 4 çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Komşuya gideceğim. Burada da yok. Buradan isteyeceğim, değil mi? Evet, buradan istedim. Burası ne olur? 11. Burası 9. Burası da 1 kalır. 11'den 4 çıktı 7. 9'dan 9 çıktı 0. 1'den de 1 çıktı 0. O zaman 73 yıl, 1 ay ve 10 gün olmuş oldu. İşte bu kadar basit. Tarihleri de öğrendiğimize göre çıkarma işlemini artık kolay bir şekilde yapabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.